Hadi ver 3, 2, 1.
Hadi 1, 2, 3.
Akselim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın bir video ile sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bu videomuzda iftara yemek yapacağız. Tabii ki ne yemek diye soracaksınız. Anlayabiliyorum. Ama bugünkü yemekte çok farklı bir şey deneyeceğim. Diyecek olacaksınız ki sucuklu yumurta yaptın. Tamam, herkes yapar. Ama herkes yapamaz. Kuymak dedik. Kuymağı da Trabzonlular ve Karadenizler bilir. Bu sefer tavuk kalamarla geliyorum. Videonun devamında göreceksiniz. 10 numara yemeklerle geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlemede kalın. Elini de koy ablam oraya. Sallanmaya devam. Sanki ya bak abla yapma yapma. Amak 5 liralık amakla beni düşüreceksin. Bak çocuk uyuyor içeride, beni bağırttı. <laughs> Ya bak düşecek. Bak abla yapma. Arkadaşlar tavuk kalamar yapacağımızı söylemiştik videonun girişinde. Ve tavuklarımızı biraz doğramıştık. Şu anda tavuğumuzu, evet şu an görüyorsunuz burada yarım kilo var. Ve diğer yarım kiloyu kesmek üzere ben tavuğu şimdi elime alıyorum. Ve bundan sonra usta eller artık devrede arkadaşlar. Göreceksiniz. Şu tersinden başlayalım da uzun yerden daha sağlıklı olacaktır. Şimdi bunu kestik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ilk parçamız. Ve bunu da tam ortasından ikiye ayırma işlemini yapıyoruz. Ayıramadık. 1 ve 2 olmak üzere. Ve işleme devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık sonuna geldik tavuğumuzun kesiminin. Şöyle sonunu da kestikten sonra baharatını yapacağız tavuğun. Gördüğünüz üzere burada baharatlarımız var. Yani şimdi saymayayım istiyorsanız. Karbonat, tuz, kekik, karabiber ve pul biberimiz var arkadaşlar. Elimizdeki maddeler bunlar. Bu çok uzun oldu ya. Ama tabii ki bunu da usta el olduğum için kestim. Hem de tam 12'den aldım. Birazcık ayrık oldu ama ustalıkta böyle şeyler de olur. Bazı hatalarımız, kusurlarımız olabilir. Ama devam ediyoruz tavuğumuzu kesmeye. Şöyle yan yatıracaksın. Bir okşayacaksın tavuğu. Bakacaksın ne var ne yok diye. Ondan sonra kesimini yapacaksın. Seveceksin tavuğu. Yoksa tat vermez arkadaşlar. Tak. Güzel. Bak bu tavuk iş yapar. Bu tavuğu ben yiyeceğim. Hatta yeğenime yedireceğim ki güzel büyüsün, sağlıklı büyüsün. Ve devam ediyoruz. Bunları artık ikiye bölmeye gerek yok zaten. Bunlar aynı boy küçüldüğü için artık Evet. Gördüğünüz üzere bunu da attım. Ve arkadaşlar tavuğumuzun kesim işlemi bitti. Şimdi baharatını yapacağız. Çıtır tavuk kalamar olduğu için bu. Zaten kızartacağız. O yüzden şimdi de baharatlamasını yapacağız. Arkadaşlar tavuğumuzu kesmiştik. Şimdi baharatlama işlemini yapacağız ama burada karbonat vardı gördüğünüz üzere. Karbonatı sos için kullanacağız. Tavuğun sosu için. Sosunu yaptıktan sonra da tavuğumuzu dolaba alıp dinlendireceğiz. Ama şimdi öncesinde baharatlama işlemi var. Biraz tuzumuzu döküyoruz. Şöyle yeter bu kadar. Birazcık kekik alalım. Şimdi çok olduğu için arkadaşlar burada ne kadar var işte? 1 kilo var. 1 kilo olduğu için ona göre attık yani. Bu da az dökülüyor ya. Şöyle kekikleme işlemini de yapıyoruz. Bu arada kekik seven olur, sevmeyen olur. O yüzden ona göre atıyoruz yani. Herkese yetecek şekilde. Karabiber işlemini, karabiberimizi koyuyoruz şimdi. Şimdi bunu biraz şöyle yapayım. Buradan dökeriz artık yani. Arkadaşlar hatırladığınız üzere cezalanma yapmıştık. Karabiber vardı cezanın içinde. O yüzden ben artık böyle şeylere soğudum biraz. Karabiber çok yemiyorum. O yüzden fazla atmayacağım. Ama pul biber. Pul biber yoktu ama acı biber vardı onun içinde de. O yüzden acıyı da çok sevmediğimi dile getirmiştim zaten sizlerin karşısında. Ayarını yapıyorum. Ve çok az pul biber döküyorum. Çünkü bizim ailede pul biber çok fazla seviliyor. Ama ben sevmiyorum. Yalan değil. Eniştemle biz sevmiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir karıştırma işlemini yapacağız tavuğun baharatı. Her tarafa yedireceğiz. Ve ondan sonra karbonatı sos için kullanıp dolaba alacağız tavuğumuzu dinlendirmek için. Gayet güzel oluyor. Şu an her şey başarılı gidiyor ve ben de ilk defa yapıyorum. Yemek konusunda ne kadar başarılı olduğumu gördünüz zaten. İlerleyen yemek videolarında beklemede kalın. Şu an baharatlama işlemi. Odaklandım işime çok fena şu an. İlk defa böyle bir şey yapıyorum yani. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu tavuğumuzun adı çıtır tavuk, tamam mı? Çıtır. Şimdi çıtır olması için bir onu pof pof böyle kabartacak bir şey lazım değil mi? Çıtır olması için sos yapacağız ya. Bunu da ben söylemeyeyim size değil mi? Arkadaşlar şimdi sosu yapmak için de gerekli malzemelerimiz un. 10 yemek kaşığı un koyacağız. Normalde biz yarım kilo yapsaydınız eğer 5 yemek kaşığı koyacaktınız. Ama biz 1 kilo yaptığımız için tavuğu kalabalık olduğumuz için 10 yemek kaşığı un koyacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sodamız var. Bir şişe de soda açıp koyacağız. Kabartma tozumuz burada mevcut. Kabartma tozu normalde bu da yarım paket işte yarım kilo olsaydı ama bizim için kalabalık kişiler için bir şeyini koyacağız yani bir paketini.
Karbonatımız var arkadaşlar. Karbonatta da yarım yemek kaşığı, yarım tatlı kaşığı yazıyor. Ama biz çay kaşığı olduğu için 1,5 çay kaşığı gibi bir şey koyacağız. Ve iki tane de zorla kümesten alınan yumurtalar var. Bildiğiniz üzere videolarda çok zorlanmıştık kümesten yumurta alırken. Ama şu an başlayacağız. Ve arkadaşlar ilk olarak yumurtamızı kırıyoruz. Ve yumurtanın çırpma işlemiyle işleme devam edeceğiz. Şurada kırdık yumurtamızı. Evet, yumurta kırarken ben hafiften zorlanmalarım oluyor. Şöyle bu bir. Ve ikincisini kıracağım şimdi. Bir de kırmak için ortam müsait mi? Müsait aslında. Şöyle de arkadaşlar bunun ikincisini kırdım. Normalde yine bir yumurta, biz kalabalık olduğumuz için iki tane. Bunları burada biraz hafiften çırpmaya başlıyoruz. Şunu da patlattıktan sonra işleme devam edeceğim. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi çırpma işlemimiz bitti ve çırpma işleminden sonra yumurtayı gelecekteki kısım sodamızı içine dökmek ve sodamızı sizlerin huzurunda açıyorum. Açıyorum. 3'ten geriye say. 3, 2, 1. Evet, açamadım. Bir daha 3, 2, 1. Baba. Ha. Gitti. Bunu temizleyeceğim tabii videodan sonra. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere bir şişe sodayı döküyorum. Şimdi bir şişe suyumuz hazır. Şimdi oruçlu olmasaydım ben bunu şöyle bir yalaya yalaya temizlerdim ama oruçluyum. Şimdi dur, dur, burayı kes. Arkadaşlar 10 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Ay pardon, bu Omo deterjanmış. Yok, şaka yaptım arkadaşlar. Bu aslında un. Ama Omo yazıyor. Bizi fake'e düşürdü. Oruçlu olmasaydık denerdik ama oruçluyuz, denemiyoruz. Güvendik kendimize, hadi bakalım. 3 yemek kaşığı oldu. Arkadaşlar 10.'yu da atıyorum ve un işlemimizi bitiriyoruz. Deterjan yok, neyse, un işlemini bitirdik. Şimdi karbonattayız arkadaşlar. Karbonatımızı açtık. Karbonat bu arada arkadaşlar mideniz ağrıdığı zaman sizi genirtebilir. Genirterek işe yarayabilir yani. Karbonatlı su mu artık öyle bir şeyler yapılıyor. Şimdi bir çay kaşığı karbonatı koyuyorum içine. Ekledim ve yarım tatlı kaşığı dediği için çok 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 az daha şöyle eklemesini yapıyorum. Evet, şu an karbonatımız da hazır ve geriye kalan tek kabartma tozumuz. Kabartma tozunu da şu an açıyorum ve bunu demiştim işte yarım kullanıyorsunuz normalde ama biz tam kullanacağız çünkü kalabalık bir kitleye hitap ediyor bu yemek.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu aralar çok iyi ilerlemedeyiz. Arkadaşlar 200 aboneyi gördük. İnşallah daha daha iyi olacağız. Martı kaşlarım, berbere gidemiyoruz vallahi, uzadı her şey ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sadece saçlara bakım yapabiliyoruz yani. Kameraman da beni ifşa etmeye çalışıyor. Ama biz bunlara yıkılmayız, yılmayız. Şimdi karıştırmasını yapıyorum arkadaşlar. Her şey bitti. Çırpmasını yapacağım ve ondan sonra sosumuzu tavuğumuza uygulayıp dinlendirme işlemini yapacağız. Şu an çırpıyoruz. Güzelce bir çırpıyoruz. Yani şimdi bu sosu yiyen tavuk, gel yaşayan tavuğa da koy, çıtır çıtır çıtırlısın arkadaşlar. Yani bu sosu ben yaptığım için çok leziz. Arkadaşlar çırpma işlemini bitirdik. Şimdi bunu tavuğa uyguluyoruz ve ondan sonra da yaydıracağız bütün tavuğu yemesi şeklinde. Şimdi şunun krem şanti olduğunu düşün. Daldır kaşığı ye. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oruçlu olarak izleyebilirsiniz bu videoyu ama yine de canımın çektiği şeyleri söylemekte fayda buldum. Şimdi bunu şöyle kenara koyacağım. Dursun burada. Ve gördüğünüz üzere sosumuzu tavuğa uyguluyorum. Şu şekilde döküyoruz sosumuzu. Görüyorsunuz arkadaşlar kıvamında çok su gibi değil, çok da koyu değil. Tam akışkan bir kıvamı var. Ve bunu şimdi kaşıkla bütün tabağa. Arkadaşlar şimdi <laughs> bitiriyoruz sosu dökme işlemini şu şekilde. Ve az sonra bir dakika. Bunu bitirdik ve bunu tavuğa yedirme işlemindeyiz arkadaşlar sosu. Şimdi tavuk sosu yemesi lazım ki her tarafı güzel aynı şekilde çıtırlaşsın. Ve bizim de hedefimiz şu an bütün tavuğa yedirmek bunu yani. Görüyorsunuz arkadaşlar, içli dışlıyız hep. Full eğlence yani bizim işimiz. Çok şükür hallediyoruz işimizi. Yemeğimizi de eğlenerek yapıyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. En azından abone olun be. Vallahi artalım yani. Birlikte büyüyelim yani. Bu şekilde.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar 10 numara kıvamı oldu tavuğun. Yani sos çok değiştirdi. Görüntüsünü de çok değiştirdi. Şimdi bir saatlik dolaba dinlenmeye koyacağız tavuğu. O yüzden biraz daha yedirdikten sonra kapağını kapayıp dolaba vereceğim yani. Arkadaşlar işlemimiz bittiği için dolabımızın kapağını açayırık. Bunu da buraya koyayırık. Sonra bunu da dolaba süreyirük yani. Buraya dolaba koydum. Arkadaşlar bu saatten sonra bunun işi bir saat dinlenmek. Bir saat boyunca dinlenecek dolapta. Ondan sonra zaten kızartırken sizlere göstereceğiz ilerleyen kısımlarda. Şuradan da kanala abone olun. Tam şuradan. Arkadaşlar tavuğu dinlenmeye verdik. Biz de dinlenmeyelim mi be? Tavuğu dinlenmeye verdikten sonra biz de dinlenmeye geldik. Tavuk dinlendikten sonra, her şey hazır olduktan sonra zaten kızartma işlemine başlayacağız. Sizler göreceksiniz yaparken. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dolapta dinlenmeye ayırmıştık bu tavuğumuzu. Şimdi artık kızartma işlemine başlıyoruz. Evet, birer birer artık atacağız. İnşallah sıçramaz, yanmayız. Korkutuyor beni. Şöyle atacağız arkadaşlar ki olsun yani. Arkadaşlar koymaya başladık işte tavuklarımızı. Şöyle şöyle. Kameramancım, telefonunu o kadar yaklaştırmazsak kameramızı rica edeceğim. Patlamasın telefon şimdi. Alamıyorum ki. Şöyle tersi. Ya var ya, yetenek abidesiyim galiba ya. Şöyle teker teker. Yağ sıçrarsa bittik arkadaşlar. Yanan kızgın yağ sıçradığı zaman paket olabilme ihtimalimiz yüksek. Bir tane geldi galiba. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Oh mis mis. Aa! Geldi. Şöyle dolduruyoruz işte yani. Dolduracak şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra gerisi çocuk oyuncağı. Bunları tabağımıza alacağız. Tabağımızı da burada hazırladık. Aa, koluma geldi. Vallahi geldi bak. Kameraman. Geldi diyorsak gelmiştir. Koyuyoruz. O kadar çok odaklandım ki arkadaşlar işe. O yüzden fazla konuşmayacağım. Siz de bu lezzetin olmasını izleyin yani. Konuşmamı beklemeyin lütfen. Kanala abone olup like atın bu arada.
Mu mu.
Bu kadar yeterli sanırım. İlk bir posta almıştık biz az önce ve size gösteriyorum. İkincisini alıyoruz ve kıvamına bakın. Şöyle kıvamı da bu tavuğun. Görüyorsunuz. Burada hazır vaziyette bekliyorlar. Yenmeyi bekliyorlar. Bu şekilde koyuyoruz. Şöyle kıvamını gösterdik. Yağını süzdük ve tabağımıza gönderdik yani. Yiyeceğimiz çok uzun sürmüyor kızartması. Kolay bir yiyecek. Ama ilk hazırlanışını gördüğünüz üzere birazcık zahmetli bir iş. Ama her şeyi doğru yaptıktan sonra gerisi kolay. Çatır çutur yiyebilirsiniz bu saatten sonra bunu. Çok kolay ve çok leziz bir şeye benziyor. Yedikten sonra da aslında size yorumlardan önerisini yapabilirim videonun altına. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bizden eksik etmeyin. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yemeğimizi yaptık, yedik ve artık bu saatten sonra bitiş videosunu çekmeye zamanımız kaldı. Bu videomuz bitiş videosu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Oh, this you crazy mother.